Merhaba sevgili kova burçları. E, ayın son gününün son e, günlerindeki fallardan bir tanesine sizler için bakıyorum. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Umarım sizler için de güzel bir fal olur arkadaşlar. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. Ee, arkadaşlar e, böyle böyle mevsim geçişi gibi duygularınız geçişler üzerinde olmuş. E, stresli bir dönem geçirmişsiniz. Ardından bir huzur gelmiş arkadaşlar sizlere. E, iş ya da mekan değişikliği yapacağınızı düşünüyorum. Kendinizi stresli ortamlardan uzaklaştıracaksınız ve bunu e, bu stresli ortamdan uzaklaşmak için elinden geleni yapacaksınız arkadaşlar. İsminde A harfiyle başlayan üç e, tane üst harf bulunan bir kişi, koyu kumral saçlı, ela gözlü biriyle aranızda uzun süredir bir e, psikolojik savaş var arkadaşlar. E, bu çalıştığınız e, bir kişi, çalıştığınız yerdeki bir kişi olabilir. Benim düşüncem bu. Ama akraba da olabilir, tanıdığınız bir kişi de olabilir. Ama bir ay içerisinde e, tek sayılı bir günde aranızdaki bu gizli savaş sona erecek e, ve hatta buzlanacak kanka <laughs> olacaksınız arkadaşlar. E, Evli olan arkadaşlar için konuşuyorum. Eşinizle beraber bir yatırım yapmak istiyorsunuz ama şu anda onu erteleyeceksiniz. E, acele etme, etmeyin. Bütçenizi doğru değerlendirin. E, doğru daha sonra bu e, yatırımı yapın arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle geçmişe takılı kalmadan geleceğe bakan nadir insanlardansınız. E, ne mutlu sizlere. E, yaşamda sürekli kendiniz için bir yer bulmaya çalışacaksınız. <clears throat> Pardon. E, iş ve özel yaşamınızda inişler çıkışlar olsa da dengeyi sağlayabilen insanlarsınız arkadaşlar. E, falımıza devam edelim. Böyle e, e, elinizde bir şey tutuyorsunuz arkadaşlar. Bir cam şişeye benzeyen bir şey tutuyorsunuz. Şişe boş gözüküyor. E, içinden bir şey dökülmeyecek ama e, cam olduğu için böyle kırılma ihtimali var arkadaşlar. E, siz farkında olmadan bir kişiyi kırabileceğinizi düşünüyorum. Ama e, e, telafisi, yani siz bunu farkına varacaksınız ve e, olayı düzelteceksiniz arkadaşlar. Böyle yine e, vazo, cam gibi, böyle sürahi gibi bir şey var. Kırılmış, ayaklarınızın dibine düşmüş. Ama sürahinin e, ya da o odanın içinde altın gibi parlayan bir şeyleri görüyorum arkadaşlar. E, önümüzdeki günlerde aksi gibi görünen bir durum sizin için çok güzel sonuçlar doğuracağını işaret ediyor bu e, şekiller arkadaşlarım.
E, çıkmazda olduğunuz bir konuyu kısa zamanda kolayca çözüme ulaştıracaksınız. Devam edelim. E, ilerleyen zamanlarda e, böyle için içinizi yiyen bir durumu e, o konuyla alakalı kişiyle yüzleşecek ve içinizi dökeceksiniz. E, sorunlarınızı halledeceksiniz arkadaşlar. Siz en azından rahatlayacaksınız. E, İş yaşamınızda bu ara yoğunlaştığınızı fark ediyorum arkadaşlar. Ee, eşinizle alakalı böyle bazen bir takıntılı hallere geliyorsunuz. Böyle bir şeyleri takıyorsunuz kafanıza. Takılmayın arkadaşlar. İnsanlar dört dörtlük değillerdir. Ee, düzel, e, yani nasıl söyleyeyim? Bazı şeyleri böyle e, süreklilik, yani gözünüze çarpmasın arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim bu arada. <laughs> Ee, bir e, olay, e, bir eylem konusunda e, karar vereceksiniz. E, Ekim, yani Ekim ayının ortalarına doğru e, düşündüğünüz, e, imkansız olduğunuz bir şeyi, böyle düşündüğünüz imkansız olduğunuz şeyi e, başaracaksınız arkadaşlar. E, Yatırımlar konusunda dikkatli davranmanızı, e, sağlık konusunda midenize dikkat etmenizi e, rica ediyorum arkadaşlar. E, falım bu kadar. Umarım sizler de falımdan memnun kalmışsınızdır. Başka fallarda görüşmek